Müsabakayı
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden temsilcimiz İnegölspor kendi evinde Gölbaşı Belediyespor ile karşılaştı.
Süper Toto ikinci. Lig yedinci haftada grubun zayıf takımlarından Gölbaşı Spor evinde ağırlayan İnegölspor, rakibini Emre Dağ, Mümin Aysever ve Raif Demir'in golleriyle üç bir mağlup etmeyi başarmıştı.
noktası üzerine kafayı vurdu, topu ağlara gidiyor. Bu pozisyonda topu ağlara gönderebilir miyiz? Gönderiyor. Raif içeriye bıraktı. Mümin topu ağlara gönderdi.
Maçın ardından İnegölspor Teknik Direktörü Şaban Yıldırım maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Yani e, hafta içi oynanan bir maçtı. E, doğrusu konsantrasyon sorunu yaşamaktan çekindiğim bir maçtı benim ama e, çok şükür ki onu yaşamadık. E, üç bir net bir skor. E, oyunun sonlarına doğru üç sıfırdan sonra küçük e, bazı e, oyun disiplinden uzaklaşmalar olsa da onları e, düzelteceğiz inşallah. E, istediğimiz bir skor oldu. E, yolumuza devam ediyoruz. Pazar günü de maçımız var. Şimdi ona hazırlanacağız.
Ondan sonra bir deplasmanımız daha var hocam.
Evet, iki deplasman, iki deplasman arka arkaya olacak.
Üst üste.
Yani her maç zor. Ee, Maraş maçı, Maraş'ta oynayacağımız maç da zor. Kocaeli'de oynayacağımız maç da zor. Onlara hazırlanacağız.
İnegölspor Kulüp Başkanı Eşref Güç ise kontrollü bir futbolla sonuca gitmeyi başardıklarını belirtti.
Maçın üstünlüğü zaten göründü bizdeydi. Ancak bundan önce mesela Nazilli maçı vardı. O maç beni tabii daha çok üzdü. Yani şu maçta baktığın zaman kontrollü futbol oynadık. doksan dakika boyunca kendimizi fazla yormadık. Çünkü önümüzde iki tane önemli deplasman var biliyorsunuz. Bu iki deplasman bizim için çok önemli. Burada eğer altı puan yaparsak ortalama puanımızı iki puanda koruruz. Yani hedefimizden şaşmayız. İnegölspor olarak şu anda iyi yoldayız. Tabii bazı şanssızlıklar olacak. Yani bir Nazilli maçını ben hala unutmuyorum. E kolay değil. Orada bir beraberlik bekliyorduk. Olmadı. Yani e, Nazilli bizden fazla istedi herhalde. Olmadı. E, galibiyet iyi oldu. Bu galibiyet e, bayram sonrası taraftarlarımıza hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum.